Küstüm ben sana. Kapat. Kapat. Açma orayı. Şşt. Ne yapıyorsun orada? Ö <laughs> Kapat. Küstüm ben sana. Kapat. Kapat. Konuşmuyorum ben seninle. Elimi ısırdın. Elimi öpeceksen gel. Öpecek mi? Dalma ama.
Vermeyeceğim yoksa 1 milyon lira siyah mı?
Niye dalıyorsun? Niye dalıyorsun? Öpersen barışırız. Öp.
Hemen vermeyeceksen şey yapmazsın madem. Belki çorap olur.
Tamam barıştık. Tırmalama ama.
İstemiyorum yani.
Şşt, gel buraya.
Vereyim mi maskin poşetini?
Behlül yok. Behlül neredesin? Behlül. Şşt. Behlül gitmiş. Gelmesin o zaman gittiyse. Gelecek mi? Acaba gelir mi ki? Bakayım. Buradaymış. <laughs>